Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayfa beş yüz yetmiş beşin mealine bakıyoruz. Estaizubillah. İnnehu o fekkera düşündü, düşünüp taşındı ve gaddera ve ölçüp biçti. O düşündü, taşındı, ölçüp biçti. Fe kutile kahrolası keyfe gaddera nasıl da ölçüp biçti. Sümme sonra gutile kahrolası keyfe gaddera nasıl da ölçüp biçti. Sümme sonra nezara baktı. Sonra baktı. Sümme sonra da abese kaşını çattı, suratını ekşitti ve besera ve surat astı. Sonra kaşını çattı, ekşiyerek surat astı. Sümme sonra edbera arkasını döndü ve stekber ve büyüklük tasladı da fegale dedi ki inhaza bu değildir illa sihrun ancak bir sihirdir, bir büyüdür. Yü'seru öğrenilen ve etkili bir sihirdir dedi. Evet, sonra arkasını döndü, büyüklük tasladı ve bu ancak öğrenilen etkili bir büyüdür dedi. Yine devam ediyor. İnhaza bu değildir. Yani başka ne dedi? İnhaza illa gavlül beşer. İnhaza bu değildir. İlla gavlül beşer. Ancak bir beşer, bir insan sözüdür dedi. Evet, sonra arkasına döndü. Büyüklük tasladı da bu öğrenilen ve etkili bir büyüdür ve bu ancak bir beşer sözüdür dedi. Seüslihi onu sokacağım. Sekara, sakara, cehenneme sokacağım. Ve ma edrake bilir misin? Ma segaru sakar nedir bilir misin ey Resulüm? La tubqi o bırakmaz ve la tezer ve terk etmez, vazgeçmez o. Yani o sakar nedir? La tubqi ve la tezer. Yani hem bütün bedeni helak eder, hiçbir şey bırakmaz, hem eski hale getirip tekrar azap etmekten vazgeçmez o. Levvahatün lil beşer. Levvahatün çok yakıcıdır lil beşeri insan cildini. Evet, insanı, insan cildini çok yakıcıdır, kavurur. İnsan derisini kavurur o sekar. Aleyha onun üzerinde vardır, sakarın üzerinde, o cehennemin üzerinde vardır. Ne vardır? Tis'ate aşara on dokuz muhafız. Evet. Ateşin üzerinde on dokuz muhafız melek vardır. Ve mâ cealna biz yapmadık eshaben nari ateşin muhafızlarını illa melaiketen ancak melekler yaptık.
Evet, hem biz o ateşin muhafızlarını hep meleklerden yaptık. Ve mâ cealna ve biz yapmadık iddetehum onların sayısını illa fitneten ancak bir imtihan vesilesi yaptık, imtihan aracı yaptık. Kim için imtihan aracı? Lillezine keferu inkar edenler için imtihan aracı yaptık. Evet, o meleklerin sayılarını da inkar, inkar edenler için imtihan aracı yaptık. Niçin böyle yaptık? Liyesteygine yakinen bilsinler diye. İyiden iyiye öğrensinler diye. Kim? Ellezine ütül kitabe kendilerine kitap verilenler. Ve yezdade ve artsın diye. Ellezine amenü imanen. İman edenler imanlarına iman katsınlar, imanları artsın diye. Ve la yertabe ve şüpheye düşmesinler. Ellezine ötül kitap kendilerine kitap verilenler vel müminün ve müminler. Ve liyegule ve desinler ellezine o kişiler ki fi gulubihim kalplerinde olan ne olan merazun hastalık. Kalplerinde e, hastalık olanlar ve vel kafirune ve kafirler desinler. Ney desinler? Maza eradallahu bihaza mesela. Maza erade ne murat etti? Allahu Allah bihaza bunun ile meselen misal olarak, yani Allah bu misalle ne demek istemiştir ki desinler. Evet, buradan yukarıdan bakacak olursak biz cehennemin muhafızlarını yani cehennemin işlerine bakmakla ancak e, melekleri görevlendirmişizdir. Onların sayısını da inkarcılar için sadece bir imtihan vesilesi yaptık. Fitne burada imtihan anlamında olmuş, kullanılmış, imtihan vesilesi yaptık. Ki böylelikle kendilerine kitap verilenler, ellezine ötül kitap, İyiden iyiye öğrensin. Liyesteygine, yakin kelimesinden geliyor, kesin olarak bilmek. İyiden iyiye öğrensin. İman edenlerin imanını arttırsın. Ve yezdâdellezîne âmenû imanen. İman edenlerin ve yezdâde artırsın. Ellezîne âmenû iman edenlerin neyini artırsın? İmanın imanını. İman edenlerin imanını arttırsın. Hem kendilerine kitap verilenler hem, hem müminler şüpheye düşmesinler. Ve lâ yertâbellezîne ötül kitabe vel müminün. Hem kendilerine kitap verilenler hem müminler şüpheye düşmesinler. Ve kalplerinde hastalık bulunanlar ve kafirler de veliyegûlellezîne fî gulûbihim merazun vel kâfirûne. Kafirler de Allah bu, bu misalle ne demek istemiştir ki desinler. Maza eradallahu bihaza mesela. Allah bu misalle ne demek istemiştir ki desinler. Veliyegûle den de desinler anlamını almış olduk.
Evet, kezalike işte böyle yudillu saptırır. Allahu Allah men yeşâ dilediğini. İşte Allah böylece dilediğini saptırır, sapıklıkta bırakır ve yehdi ve hidayet eder, doğru, doğru yola eriştirir. Men yeşâ dilediğini, dilediğini de doğru yola eriştirir. Ve mâ ya'lemü bilmez cünûde rabbike Rabbinin ordularını illahu ancak kendisi bilir, Allah bilir. Rabbinin ordularını kendisinden başkası bilmez. Ve mâ hiye o değildir illa zikra o ancak bir öğüttür lil beşeri insanlık için. Bu, bu ise insanlık için ancak bir öğüttür. Kella hayır hayır onlar öğüt almazlar. Vel gameri aya andolsun, aya yemin olsun ki. Vel leyli yine geceye yemin olsun. İz edbera dönüp gitmekte olan, dönüp gittiği zaman geceye yemin olsun. Ve subhi yine sabaha yemin olsun. İze esfera ağarmakta, ağardığı zaman, yani ağarmakta olan sabaha andolsun ki inneha o cehennem le'ihdel küber. Büyük musibetlerden biridir. Neziran uyarıcıdır. Uyarıcı büyük musibetlerden biridir. Kimi uyarıcı? Lil beşeri insanlığı. Limen şa'e dileyen minküm sizden neyi dileyen? Ey yetegaddeme ileri gitmeyi, ev yeteahhara ya da geri kalmayı. Evet, inneha o sakar, o cehennem insanlık için sizden ileri gitmek ya da geri kalmak isteyen kimseler için büyük uyarıcı musibetlerden biridir. Küllü nefsin her nefis bima kesebet kazandığına karşılık rahinetün bir rehindir. Her nefis kazandığına karşılık bir rehindir. İlla eshabel yemin ancak sağdakiler başka. Fi cennetin onlar cennettedirler. Yetesâelün ve sorarlar. Anil mücrimin günahkarlara sorarlar. Ne diye sorarlar? Ma selekeküm fi sagara. Ma selekeküm sizi sokan nedir? Fi sakara bu sakara bu cehenneme bu yakıcı ateşe sokan size nedir derler diye bu şekilde sorarlar. Galü o cehennemlikler sakardakiler derler ki lem nekü minel musallin. Biz namaz kılmıyor idik. Namaz kılanlardan değildik. Ve lem nekü nud'imü ve biz doyurmuyorduk el miskine yoksulu doyurmuyorduk. Ve künnâ nehuzu ve biz dalıyorduk me'al haizin dalanlarla yani batıla dalanlarla birlikte dalıyorduk.
Batıla dalanlarla beraber kendimizden geçer, dalar giderdik. Ve künnâ nükezzibü ve biz yalan sayıyorduk. Biyevmiddin, ceza gününü, din gününü yani ceza gününü, hesap gününü yalan sayıyorduk. Hatta sonunda da etana bize geldi el yakînü ölüm. Evet, biz ceza gününde yalan sayıyorduk. Sonunda bize ölüm geldi çattı. Sonunda o ölüm bize geldi. Evet. Bu şekilde Müddessir suresinden e, ayetleri on sekiz ila kırk yedinci ayetleri görmüş olduk arkadaşlar. Başka bir sayfada görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.